Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yine Çorak'tayız. Ee, yeni bir bir saatlik video serisinde bugün maden yapacağız. Çorak'ta maden. Hemen üzerimizde neler var onlardan bahsedeyim. Ee, bir e, ağırlıklı kaskımız var. Strin var onun üstünde. Lav falan çıkarsa yanmayacağız. Ee, normal bir zırh. Ee, hızlı adım iki, sessiz adım bir. Güçlendirilmiş botumuz var. Ve Atik üç, şanslı madenci üç kazmamız var. Bu kadar. Biraz da biftek. Şimdi bunlarla bir saat maden yapacağız. Bu kırılırsa tamir kitiyle gene tamir ederiz. Hemen madene geçelim. Şurada bir maden girişi var. Buradan girip başlayın. Yani çalışıyor. Tamamdır. Buradan başlayayım ben. Bir şeyler çıktıkça editlerim, çıkan elmasları, titanyumları sizinle paylaşırım. Hemen geçiyor. Daha madene başlamadan altın çıkmaya başladı. Altınları alıyorsun. Kömürleri, bakırları, kızıl taşları hepsini kırmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Çünkü şanslı madenci tüm cevherlerde geçerli, çık, e, gem çıkma olasılığını arttırıyor. Arada lapisler çıkıyor. Lapisleri de alıyorum. Burada biraz kömürler var. Kömürleri alalım. O ne?
Bunlar hayret edilecek şeyler değil.
What? <laughs> Topaz çıktı. Bakalım özelliği neymiş? Tutulan balık sayısı. Daha on dakika oldu başlayalı. Topazımız çıktı. Böyle devam ederse zengin olduk. Hemen chest'imize koyalım. Ne olur ne olmaz. Kazmaya devam. Ve şansımız döndü galiba. Elmaslar çıktı. Elmaslarımızı alalım. Buradan devam edelim. Burada bir maden var. Mineshaft. Buraya birileri gelmiş mi? Gelmemiş herhalde. İçinden bir tane elmas çıktı. Lapisleri alalım. Ama birisi buraya gelmiş. Chest'i hiç kontrol etmemiş. İçinden çıktı direkt.
Siz, siz olun, kontrol edin arkadaşlar. Buradan ileriye devam edelim. <laughs> Şansa bak. Bir elmas daha çıktı. Galiba zengin olacağız. Kırmaya devam. Altın çok çıkıyor. Bakırlar daha çok. Kızıltaş vesaire. Bu arada çekiliş yapacaktım. Çekilişten bahsedeyim. Çekilişi bu videoda yapmayacağım ama geçenki videoya katılım az oldu. on kişi katıldı. on kişinin hepsine yüz K, yüz on K para atacağım. İsimler burada geçiyor. Bu isimler bana oyunda oldukları zaman yazsınlar. Herkese parasını göndereceğim. Bu arada lavın içine girdim. Başta gösterdiğim string lavda yanmamanızı sağlıyor. Çok güzel bir eşya. Herkese tavsiye ediyorum bunu. Chest'imde eşya dizilimi yapıyorum. Bu sayede elime gelen eşyalar çöpe gitmiyor. Yani kırık taş vesaire üzerinde birikmiyor. Bir tane daha titanyum çıktı. Buranın etrafında kazıp bakmanızı öneriyorum. Çünkü etrafına yayılmış şekilde olabiliyor. Bir titanyum daha. Altın.
Titanyum.
Altın.
Eşyalarımızı dizelim. Diamond. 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 Şanslı madenci kazmam kırılacaktı. Onun yerine diğerini aldım elime. Bir titanyum daha. Kenarında bir tane daha. Arkadaşlar ben burada üzerimdeki eşyaları blok yaparken biraz bekliyorum. Siz de o sırada abone olabilirsiniz. Yorum atabilirsiniz. Abone olduysanız devam ediyorum. Diamond.
Evet, bir saatimiz doldu. Şimdi eşyaları hepsini blok yapıp spawn'a çekeceğim. Kızıl taşları, lapisleri, kömürleri hepsini blok yaptım ve spawnlayayım. Tüccardan bakalım şimdi. on iki adet titanyum çıkmış. yüz iki bin iki yüz kırk kinas. Peşinden elli sekiz adet elmas. bin beş yüz doksandan saydık bunu. doksan iki bin iki yüz yirmi kinas. Altınlara bakalım. Ham altın yüz doksan dört adet çıktı. doksan yedi bin kinas. Bakır, e, ham bakır değil, onu blok yapmıştık. Ona bakalım. E, toplam doksan iki adet ham bakır bloğumuz var. on altı bin dört yüz altmış sekiz kinas. Kömür bloğu iki yüz elli altı adet. otuz yedi bin yüz yirmi kinas. E, ve son olarak lapis bloğumuz var. Pardon. Ondan on iki bin kırk kinas. Kızıltaş bloğumuz vardı. Ona da bakalım. Tanesini yirmiden sayalım. üç bin beş yüz kırk kinas yaptı. Bunların hepsini topladığımız zaman üç yüz altmış K bir saatte çok az geldi. Normalde beş yüz elli altı yüz K çıkıyordu ama bugünkü şansımızdan çok az çıktı. Ekstra olarak tabii ki bir tane topazımız çıktı. Size topaz da çıkabilir, başka eşyalar da çıkabilir. Ametist çıkarsa çok iyi olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorumlara adınızı belirtmeyi unutmayın.
Audio Jungle.